hedefe gerek böyle gördü. Seni anayasa mahkemesi ile idare etmek daha hazır gördü. Hediye bir çim evi artı. Artık hükümet, kurda, irada kurda, yani beş insan muhalefeti ve haz nakey. Ne kadar var peşi yaman, hep siyaseti ne kadar var. Rih kukuyu ne var ha. Kada da, meclise de, hem beşi ne kadar peşi hedefe bilin. Çidikin yargı, desteği yargı, çidikin de fazın hedefe bilgilerin fazın çiftin hedefe irada ki, her Armanç tamamıyla aviyaya. Şu Hem beri irada gerek ki hem beri partiye kıp bu milyon o diye aviyya siyasi dar bekliyor. Hem jivet ve jivet en siyasi dar bahane kabul nakim. Hem çava hata vega hem beri AKP. Hem beri faşizm AKP hem sekinine. Hem iyi oğuz acı. Hem, hem beri bana bir sekinine.

o yüzden diye il o parlamento idarci partiye seymine onun için dike on parti bir parti hanip destek yargı ve parti hanip değil. Yani hem bizim hem şey dünya civar bine aslan veya kabul ediyor. Kayın da abi servanji destek on baş bir zamın gelir kurt HDP hem beri politikal ve hükümeti tüm dem seri kanat evine her demcemi hem beri vanapseklin bile herkes vanapaj zamın. جراکادی اموی قرار کدایی امویا شهر مرزا را دیگه نزدی مده، نزدی گل مدا دون مشتریت را وانده داریم بلا هر کسی باید باش بگیریم جراکادیت رویجیم اف سیاسی داربه اف سیاسی داربه از سرایه اموی گل مده می هم بردیم